Bugün sizlerle birlikte ikinci bölüm oynuyoruz.
Ama bu kadına sadece
Döner efsanesi. Geçen söylemiştim arkadaşlar bir şeyler alacağımızı diye.
ne diyor? Karım var ya. Sen geri zekalı karımın gelir.
Duymuşsunuz kesin. Tamam. Dön dön dön. Döner efsanesi oynuyoruz. Dön döner döner o döner.
Onu diyorum. on bin numara gidelim. Niye Bir tane
Arkadaşlar Arkadaşlar döner. Arkadaşlar şimdi döner efsanesi oynayacağız.
on bin on bin numara.
Hadi girelim.
Ha.
Herkes başlar.
Öyle mi?
Döner yoksa senin kadar.
Hatta yedi on bir ne ara on bin numara yedi bin altı bin dokuz numara Aynı insan.
Neyse arkadaşlar. İki yüz bir yedimiz var. Hadi bakalım eşyalarımıza bakalım. Sadece şeylerimiz var.
On bin numara.
Bakalım. Bakalım ne varmış.
Boşa yapmam.
Bakalım elli, elli gündeyiz.
Ben
Bakalım arkadaşlar. Bunu alacağım.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak keser.
git oğlum. Adamla anlaş. Git bebayeti Adam modemini de verir kapalı.
Arkadaşlar bu otomatik falan kesiyor. Ben bunu almak istiyorum. Hemen hızlıca paramızı kasalım ve bunu alalım.
Cayma bedelini verir burada.
Hadi bakalım başlayalım bakalım.
Oraya git adamla şey yap.
Lo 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 lo.
Modemi de şey onu.
Hadi hazır değil.
Diyor ki ama modemi diyeceğim mesela.
Size getirmeyin oraya. Ha, getirmeyin oraya böyle.
O da çekiyor.
Döner keserim size. Size adam yaparım size.
Gerizekalı anlamıyor mu? Git modem alacağına para vereceğine git şey al.
Ha, neyse. Çok fazla konuştum arkadaşlar.
Adam onda modemini de veriyor diyorum, anlamıyor musun?
Çünkü bunlarla konuşmuyor yani.
Veriyor da onu ödeyecek.
Bana konuşmayın sadece.
Ben bunu bitireyim.
Neyse arkadaşlar şimdi oyunu başladık.
Modem bedava mı veriyor? Bedava veriyor, bedava.
E, lavaşımızı otomatik koyuyor.
Ha bedava veriyor.
Otomatik de koyuyor.
Ben bunu ödedim.
Otomatik koyuyor arkadaşlar.
Ha adam bedava veriyor, bedava. Bu Türk Mersin, Türk Mersin.
Diğerimiz hazır arkadaşlar.
Diyor ki müşteri çekiyor, vefaketi yaptı.
Hemen müşteriye verelim.
Hoca Türk Telekom'dayız.
Hemen müşterimizi vermeye başlayalım arkadaşlar.
İki ayı kaldı diye adama demişler ki hocaya, sen onu öde, biz sana iki ay bedava verelim.
Ben müşteriler gelene kadar arkadaşlar ben eee
Niye? Müşteri çekiyor yani.
baba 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 baba.
Şimdi senin on iki ayın var değil mi?
Bak gene güzel gelmiş.
Her şeyde cayma bedelini karşılayacak bunu.
Allah'ın belası. Güzel al. Mal gel lan buraya.
Cayma bedeli yani mesela Türk Telekom buna modem aldı.
Paramı alamazsın. Burada benim dükkanım.
Cayma bedelini karşılayacak.
Kimse benim dükkanımda hırsızlık yapamaz.
Hizmete geçmiyor.
Anladınız arkadaşlar. Arkadaşlar çok bağırdım, özür dilerim. Ben dilenciyim arasında değil. Onlarda. Aa, Bayıl abla gelmiş. O güzel bayılım. Hoş bulduk canım. Sağ ol hadi sağ ol. Sağ ol. Bir dakika arkadaşlar oyunu durduracağım. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Hırsızı döndük arkadaşlar. Mal hırsız gelmiş. Neyse biz de pazarlaşmış. Şu abimiz de iki tane dürüm istiyor. Hızlı dürümlerimizi yapalım. Şöyle arkadan saydım ya. Gene arkadan.
Keşke Arşel alsaydım. Arşel gidiyor. Baba baba baba. Şimdi var ya koyarca döverim hain. Hırsız. Arkadaşlar ben bu oyunu ilk başlarken başlarken bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Dedim yani. Hadi al bakalım sen de. Bunu. Ay bir tane aynı istiyorlar. Kızım bunlar çağırırdı. Arkadaşlar çağırırdı. Bak şu çağırırdı. Ay ben ne böyle alıyorum? Dayı. Ay, ay dayı düşüyordu. Tamam. Mümkün yanmamış. Az kalsın yalıyordum onun yüzünden. Hadi al sen de git. Baba baba. Git lan. Aa Balina abla en sevdiğimlerden bir tanesi. O yüzden Balina abla hoş buldum. Bir dönüp bir pasta bir meyve söyleyeyim. Bak hadi görüşürüz. Görüşürüz, bir daha geleceğim. Tamam gel gel, unutma beni. Tamam tamam unutmayacağım. Bye bye. Aga be arkadaşlar. Eski halimize. Evet, biz görevimiz bitti arkadaşlar. Al bakalım sen Tombik Bey. Sağ ol Tombik Bey dediğiniz için. Tamam, teşekkür ederim. Benim de ürün nerede kaldı ya? Bir saatte bekliyorum patatesin benim ürün nerede? Var mı lan? Millete de içinde. Bir dönüm arayayım. Lütfen iki dönüm lazım. Çok açım çünkü. <laughs> Git lan hain. Bir de dürüm istedim. Yürü git. Merhaba, ben de dürüm istiyorum. Ben mal çocuğu. Ama çocuk hoş geldin. Değişti misin? Hayır yok değilim. Bana dürümü verir misin lütfen? Tamam. Hemen veriyorum. Al sen de şunu mal. Dilencimiz. Ver ver ver. Merhaba, ben de iki dürüm alayım lütfen. Bir de patates ve meyve suyu lütfen. Tamam hemen veriyorum. Bir saniye. Planımız siparişiniz de hemen geliyor. Benim siparişim bende kaldı. Gel lan buraya hain. Hırsız geldi. Ayna da geldi arkadaşlar. Bir dilenci bir hırsız geldi arkadaşlar. Oha. Nasıl hile yaptım ama? Merhaba, bir dürüm bir patates, iki tane patates istiyorum. Merhaba, ben de iki tane dürüm alacaktım. Tamam al bakalım. Tamam, sizin dürüm nasıl? Merhaba, bir, bir dürüm bir patates ve meyve suyu lütfen. Tamam tamam veriyorum bir saniye. Hırsız git lan hain. on yedi saniye kaldı, hemen size yetiştireceğim. Şu ablayı verebilir miyiz arkadaşlar? Abla abla hızlı gel. Gel Nasıl açacağız? Ay arkadaşlar. Tam şu kadını verdim bakın. Şu kadını bak. Bakın bakın. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın şu kadını verecektim. Yine o kadını verecektim. Aga be. Neyse paramızı alalım. Arkadaşlar reklam bitene kadar. Evet arkadaşlar reklam bitti. Şu kızı görmüyor arkadaşlar. Şu kız. Nereye gitti hain? Bitti arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar.
La journée est finie.
Arkadaşlar bu dondu.
Acabou.
Kafa yemişler.
Bye.
Evet arkadaşlar. Üç yüz birimiz oldu. Bakalım alabiliyor muyuz? İnşallah alıyoruz. Abi bakalım. Hayır.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine.
Arkadaşlar çok yazdım.
Döneri
Hadi. Üç kere oynuyoruz arkadaşlar. Üç kere oynuyoruz. Hadi bakalım. Üç kere oynayacağım. Hadi bakalım. Sen daha şeyimizi koysun. Ben de dönemi kesip bari ne yapayım ki? Ne yapayım? Ben de dönenleri hazırlayayım. Ben de dönenlerimi hazırlayayım. Abi sen... Aa. O... Merhaba, ben bir dürüm istiyorum. Ben iki dürüm ve patates istiyorum lütfen. Oha! Arkadaşlar yirmi üç olmuş neyse. Sonra ararım. Merhaba, ben de bir dürüm var. Bir, bir dürüm alabilir miyim? Dürüm dürüm falan yok. Gözüm görme sen. Dilendi. Bana mı dediniz? Hayır dilendim. Bak benim bayın, bayına köpek balığı. Ben de meyve suyu alabilir miyim? Tamam tabii ki de. Teşekkürler, bir daha geleceğim. Bir dakika. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. İki kere oynayalım bence ya. Kere, iki kere, iki kere oynayalım arkadaşlar. Ben de iki kere oynayalım. İki kere, iki kere oynayalım.
Ben yiyebilirim.
Ben de yiyebilirim, tamam veriyorum tamam. Ben de sen açsın bana ne? Nasıl dürümü veriyorsun? Biz de açız. Evet, evet. Vermiyor lan. Benim dürümüm çok lezzetlidir. Ben yiyorum. Size ne? Size ne? Allah böyle gittik benim yine ha. Tamam abi kızıyor Allah Allah. Neyse. Arkadaşlar şimdi.
Yedi miydi?
Evet. Ne alaka? Şimdi arkadaşlar sonra. Canım araba. Böyle git tekrardan mı? Yo yalandır. Canım Araf abim benim. Sakın baklavadan verdim. Tamam tamam. Al bakalım. Teşekkürler, bir daha geleceğim. Gel hep gel, tamam mı? Hasta olma. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Aa, gelmeyi unutma. Tamam tamam, hadi görüşürüz. Görüşürüz. Al bakalım size beyefendi. Teşekkürler. Ay şunları hırsız, hırsız görmedim lan. Arkadaşlar ben de burada hırsız var mı diye bakıyordum. Bir iki tane dürüm istiyorum. Çok açım ya. Sevgilimle yiyeceğim. Tamam bakalım. Hey dostum, bir dürüm ve mi iki tane meyve suyu var. Herkese birlikte hadi al bakalım. Neyse hadi. Size vereyim. Karışmayın lan. Döner bitiyor. Kesin. Bir saniye kaldı. Nerede şu dönerlerimiz? Evet ya, geç kaçırıyorsun. Hadi. Aynen. Ben katılıyorum. Sık lan sık. Sık lan hayvan. Sık lan. Evet arkadaşlar, yapabiliriz bunu. Bunu yapabiliriz. Ver bakalım arkadaşlar. Yarın lütfen bana da dürüm verin. Böyle sana dürüm falan yok. Gelirim lütfen. Git lan. Gözüm vermesin sana. Gözünü görmeyeceğim bir daha. Git. Git. Hain. Hayvan. Senin yüzünden dürümü yakıyorum. Nerede kaldım dürümüm? Dürüm ve patateslerim. Tamam hemen veriyorum. Teşekkür ederim. Rica ederim. Ne demek. Cidden senden bıktım ya. Senden bıktım. <laughs> Bitmiş. Bıkmış bıkmış. Yalan söyle bıkmış. Artık polise şikayet edeceğim ya. Allah Allah. Merhaba, ben de iki tane dürüm ve patates meyve suyu. Ben de iki tane dürüm ve patates ve meyve suyu. Tamam hemen hanımefendi. Size de vereyim. Ama ben de iki tane işte, bir tane değil. Tamam veriyorum. Ben de bir dürüm, dürüm ve meyve suyu istiyorum. Size siparişlerinizi geliyor. Geliyor.
Ne istersen.
Ben de vereyim misin lütfen? Çok açım da. Al bakalım şimdi çocuk. Seni sevdim. Teşekkürler. Git lan hırsız, sen mi oldun ya? Hırsız çalmakta. Hadi şu adama veririz. Bak şu adama veririz. Şu adama da. Tamam şunu bekle.
Şöyle bekle. Arkadaşlar maalesef. Oha! Bakalım arkadaşlar. Huh.
Helio.
Arkadaşlar ben reklam aldık ya. Evet arkadaşlar reklam bitti, ben le yuhane şekeri yiyorum arkadaşlar.
Over. El día ha terminado. La journée est finie.
Yani şeker.
O dia acabou.
Bakalım. Oha!
Tag ist vorbei.
Neyse hadi bakalım.
Döneri kesmek için bir elektrikli makine, döneri otomatik olarak.
Arkadaşlar alayım mı? Ben de alayım valla. Bak arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunu alıyorum. Evet arkadaşlar. Alıyorum, hazır mısınız? Bir, iki, üç. Oha. Gerçekten çok iyi. Çok kesecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar e, videomuz sona erdi. E, bunun devamı gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun ve bildirimleri açmayın.
Döner döner o döner.
Bildirimleri açın.
Hoş geldin bu nefis döner.
Sever.
Her lokmada tatlı bir sefer.
Hadi görüşürüz. Sizleri öpüyorum. Canlarım.
Burada hazır ol.
Hadi bye.